Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni Türkiye senaryosunun yeni bir bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere sizlerle birlikte bir önceki bölümde Emutlar sayesinde ülkemizin ekonomisini iki katına çıkarmış ve nüfustaki mutluluğu hepsini arttırmıştık arkadaşlar. Ve daha sonrasında ise Y P G, Kürdistan, Suriye gibi ve birçok devleti topraklarımıza kattıktan sonra serimizi noktalamıştık arkadaşlar. Bu bölümde sizlere verdiğim bir söz vardı. Bu sözü yerine getireceğim arkadaşlar. Azerbaycan'a şuradaki toprakları vereceğim. Ee, bunu zaten yorumlarda çok dile getirmişsiniz. Ben de direkt olarak arkadaşlar toprakların hepsini veriyorum. Buradan hepsini demişken yanlış anlamayın. Sadece buraya veriyorum arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar Azerbaycan'a bu toprakları verdikten sonra gördüğünüz üzere birkaç asimilasyonlarımız olduğunu görüyorsunuz. Direkt olarak asimilasyonlarımı yapacağım ve daha sonrasında ise e, ülkemizi biraz daha genişletmeye çalışacağız sizlerle birlikte. altmış yedi bin, altmış dört bin yedi yüz kırk dörtlük bir ordumuz var. Hemen bunu İstanbul'a çekelim. Daha sonrasındaki e, Girit'teki askerlerimize çekelim arkadaşlar. Şurada liman yok sanırsam, bu askerler geliyor. Tamam, gayet güzel. E, tüm askerlerimi getirdikten sonra şurayı böyle topluyorum. Daha sonrasında bakın e, asimilasyonların birkaçı iptal oldu. Bunların hepsini dolduracağım. Ee, arkadaşlar bu arada bu serilere verdiğiniz like'lar ve yorumlar için gerçekten çok ve çok teşekkür ediyorum. Sizlerle birlikte yedi bin aboneye doğru gidiyoruz inşallah. Olduğumuzda yine güzel bir çekiliş daha yapacağım, haberiniz olsun. Açıklama kısmındaki Discord linkimize de gelerek bizimle sohbet edebilirsiniz. Şimdi diplomasimize şöyle bakalım. Ee, bir milyon iki yüz kırk binlik bir ekonomimiz varken sekiz milyon altı yüz otuz dört binlik ise bir nüfusumuz olduğunu görüyorsunuz. Şu an dünyada bu, bu nüfusta arkadaşlar e, normal Age of History'de olsaydık şu an birinci sıradaydık ama e, bu sene, bu modda olduğumuz için gördüğünüz üzere sekizinci sıradayız hala. Şimdi ben arkadaşlar hedefim Orta Doğu. Orta Doğu'dan birkaç devlet toplamak istiyorum. Mesela Irak olsun, Suudi Arabistan olsun. E, mesela şuradaki devletler olsun. Bunların birkaçını almak istiyorum gerçekten. Çünkü çok sinir bozuyorlar oradakiler. E, şöyle gel abi. Adamlar sırf sinir bozuyor diye topraklarıma katıyorum. İşte Yüce Sezar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Paramızı arkadaşlar gördüğünüz üzere paramız güzel bir seviye çıktı. Hemen Aleppo'dan falan da asker basıyorum. Daha sonrasında ilk önce şu isimsiz bir devleti temizleyelim. Şöyle gel abi. Ee, savaşı ilan. Gördüğünüz üzere devletin ismi bile yok. Senin ismin olmadığı için seni yıkmak zorundayım. Gel bakalım. Ee, şuraları hemen topraklarıma katacağım arkadaşlar. Bu arada bundan sonra yapmamı istediğiniz seriler varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ama da bu moddan arkadaşlar, bu modda yapmamı istediğiniz seriler varsa. Benim aklımda yeni Azerbaycan var. Çünkü yeni Azerbaycan'dan Türkiye ile Azerbaycan birleşmesi olabilir. Gerçekten güzel olabilir arkadaşlar bizim için o. Ee, kanalın açıkçası açısından da. Şuradan hemen toplayacağım arkadaşlar burayı. Daha sonrasında burayı da birleştiriyorum. Bu arada bu akşam saat on sekiz sıfır sıfırda yayın var Twitch'te. Açıklama kısmına linki var. Twitch'imize de gelerek arkadaşlar yayınlara katılabilirsiniz. Haberiniz olsun. Ee, yayınların kesitlerini de diğer kanalımıza ekliyoruz. Oraya da bakabilirsiniz ayrıyetten. Şimdi bu adamla barışımızı yapıyorum. Daha sonrasında arkadaşlar burada işimiz bitti. Mısır şu an burayı toplarken e, bizim Mısır'la ilişkimiz kaç? İlişki geliştir abi. üç yüz kırk yedi bin ekonomisi var ama büyük ihtimal bu abi bana tek atabilir. O yüzden şöyle bir e, şöyle basacağım. Tamam, güzel.
yüz on beş bin yedi yüz yetmiş altı gayet güzel arkadaşlar. Şimdi Azerbaycan zaten topraklarını verdik. Şimdi hedefim Bulgaristan olacak. Bulgar-, Bulgaristan sınırındaki sınırı temizlememiz lazım. Göçmen krizi. <laughs> Ne olur gelmeyin ya. Suriye'den Türkiye beş yüz bin göçmen geldi. Suriyeliler Türklere minnettardır. Ama Suriye diye bir devlet yok abi. Şuna baksana. Ya burada kalabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Lanet olsun. Suriyeliler geldi arkadaşlar. Nargile beş yüz. Jetimiz dünyayı korku salıyor. Yeni milli ve yerli jetimiz hayırlı olsun. dört bin altı yüz yirmi beş birim. Hava birimi büyük ihtimal bunlar. O yüzden hava birimini hemen katalım buraya. Ee, gel abi gel, sen de buraya gel. Evet, eventlar gelmeye devam ediyor gördüğünüz üzere. Ee, yüz yirmi bin ilk askerimi böyle paylaştıracağım. Çok fazla asker bastık burada. Evet, Almanlar geçiyor. Almanlar devlet değiştirdi mi? Almanya bak yavaş yavaş Nazi'ye dönüyor. Aha, Vichy Fransa'sı arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Vichy Fransa'sı kurulmuş durumda. Bulgaristan <laughs> bana savaş ilan etti. Ee, başka de-, değişen bir devlet var mı? Şöyle bakalım bu taraflara da. Kanada mesela, Kanada, Amerika Birleşik Devletleri. Tamam, bu buralarda değişen pek fazla devlet yok. Rusya ne durumda? Sovyetler Birliği falan yok. Tamam, güzel. Ee, daha değişmemişler. İleriki safhalarda bence değişirler diye düşünüyorum. O yüzden şimdi arkadaşlar Bulgaristan hedefini direkt olarak temizleyeceğim. Zaten hava birimi de basmıştık biliyorsunuz ki hava birimimiz sayesinde belki Bulgaristan'ı daha da hızlı bir şekilde yok ederiz. Ee, sen buraya, sen buraya. Güzel. Hemen bu serileri. Bu arada arkadaşlar bu seri yedi yüz like atmışsınız. Gerçekten çok sev-, sev-, e, teşekkür ederim. E, sizlerle birlikte bakalım ilerliyoruz. Bu seriyi de güzel bir şekilde bitireceğiz inşallah. İncirlik Üssü kapatıldı. Konuyu dikkatle takip eden Amerika Birleşik Devletleri Türkiye ilişkilerini askıya aldı. Abi İncirlik Üssü'nü niye kapattık ki? İncirlik Üssü'nün kapatılması A B C'nin, A B D için bardağı taşıran son damlaydı. Belki de çok yakında üçüncü Dünya Savaşı geliyor. Gelmesin. Vallahi. Gelmesin arkadaşlar. Büyük ihtimal yüz kırk bin veya yüz elli binlik bir as-, askeriyle donanmasıyla çıkarma yapacak şu Atina'ya. Yani ben bunu biliyorum arkadaşlar. Bildiğim için konuşuyorum. Şöyle bakın bak. Hemen geleceğe görerek şuradan bir askerleri çek bakayım. Abi Amerika ile bir ilişki geliştirelim. Çünkü Amerika bizi yer ya. Vallahi ekonomisine bakalım be. Oğlum şuna baksana. Roosevelt var lan bunun başında. Abi büyüksün. Roosevelt ne alaka bilmiyorum ama adamlar zamanda yolculuğu bulmuş arkadaşlar. Ee, yüzde donanmasıyla büyük ihtimal geliyordur. Yani sizde büyük ihtimal öyle sorun olmaz da bendeki tarih çakışması olduğundan dolayı olabilir arkadaşlar. Şimdi yüz Sicilya bu ne lan? Sicilya Krallığı ne ya? Talepleri gönder. Tamam, adamla barış yaptık. Şimdi Bulgaristan'la da yapıyorum arkadaşlar aynı şekilde. Bulgaristan hemen topraklarıma katacağım. Daha sonrasında burayı kapatıyorum ve gördüğünüz üzere Bulgaristan topraklarıma kattıktan sonra bu kadar askerle mi geliyor? Yani aslanlar geliyor, aslanlar. Görüyorsunuz arkadaşlar, aslanların gelişini görüyor musunuz? İşte geliyor. Özel harekat. Şöyle abi, kusura bakmayın telefon çaldı. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri bin iki yüz elli askerle bana bir çıkarma yaptı. Tabii ki de bu, e, bizim için küçük bir hamleydi. Onun için de küçük bir hamle olduğunu biliyorum. Şöyle taleplerimi gönder yapalım. Amerika gel bir barış yapalım diyeceğim. Adam gelmiyor arkadaşlar. Barışa yaklı yanışmıyor. Şimdi bizim teknoloji haritamıza bir bakalım. Teknolojide bir... Arkadaşlar Japonya birinci olduğu için bizim de birinci olmamız lazım. Böyle olmuyor. Ayıp oluyor.
Ee, <laughs> bu bizim için bir hedef olması lazım arkadaşlar. Yanlış anlamayın lütfen. Ee, tek, biraz bize şey lazım. Endüstri meslek lisesi öğrencileri lazım arkadaşlar. Şimdi hedefimiz Libya olabilir. Libya'nın ekonomisi ve nüfusu bize almaya gerçekten müsait bir devlet. Hatta buradaki Libya iç savaşı çıkmadan burayı toparlayabiliriz arkadaşlar. Çünkü ileriki safhalar iç savaş çıkıyor buralardan. yüz dokuz bin. Buradaki petrolleri de toplayabilirsek bizim için gayet güzel olabilir. Hem de e, Akdeniz'in de hakim olmuş oluruz bu sayede. Şöyle bir askerleri, bu askerler mi çıksak acaba yoksa İstanbul'dan asker falan bassak? Şöyle o otuz iki bin dokuz yüz kırk yedilik asker çıktı. Ben başkenti İstanbul yapıyorum oğlum ya. Başkenti taşı. Evet arkadaşlar, başkentimiz hayırlı olsun. Ee, bu kadar ordu çıktığını görünce gördüğünüz üzere yetmiş binlik bir askerimiz var. Burada görüyorsunuz ki doksan yedi bin oldu. Ee, yüz yirmi bin. Şimdi arkadaşlar hiç beklemeden askerlerimizi buraya bir çekelim. Ee, dip, di, şeyi de verelim. Güzel. Askerlerimiz geldikten sonra arkadaşlar hiç beklemeden Libya savaşımı ilan edeceğim. Zaten yüz dokuz bin ve sekiz yüz kırk iki binlik bir nüfusu var. Bence hiçbir şekilde yok olmadan ilerleriz arkadaşlar buradan. Evet, onu on iki bin asker yok oldu lan. Ne oluyor oğlum burada? Hayır, siz hayırdır? dokuz yüz sekiz e, askerle çıkarma yapacak. Deniz aslında asker koysak bizim için mantıklı olabilir arkadaşlar. E, bu arada kanala katılan arkadaşlara da ayrıyetten teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sizlerle birlikte bakalım güzel yerler ilerliyoruz. sekiz bin asker çıkartacağım denize. Hayırdır Libya? Biz gerekli cevabı verdik oğlum sana. Şöyle şöyle asker yolla. Şimdi arkadaşlar Libya'yı hemen topraklarımıza katalım. Ee, şöyle bir ilerle şuradan şuraya. Arkaya bir çıkarma yaptı. Libya'yı güzel bir şekilde topraklarıma katacağım zaten. Söylemiştim sizlere. Görüyorsunuz ki biz sözümüzde dururuz arkadaşlar. Görüyorsunuz bak bak. Bu arada bu seriye bir günde eğer akşam olmadan dört yüz like gelirse arkadaşlar yeni bölümünü kanala atacağım. Çünkü yayında olacağım büyük ihtimal. Yayına da açıklamadan katılarak gelebilirsiniz. Şöyle bakın. Bu arada cuma günleri de YouTube'da yayın, canlı yayın yapmayı planlıyorum. Haberiniz olsun arkadaşlar. Yani YouTube'u da boş vermeyeceğiz yayın konusunda. Onu da söyleyeyim. Ee, şöyle toplan abi. Ya Libya kolay bir şekilde yıkılacağını zaten biliyorduk. Çünkü burada asker yok. Adamlar ülkeyi terk etmiş. İç savaşa doğru gittiği için. Şöyle bakalım hatta bakın nüfus konusunda. Tunus varmış. İç savaş daha başlamamış aynen. Güzel. Gayet güzel arkadaşlar. Şimdi Libya'nın sadece iki tane toprağı kaldı. Onları da alıyorum. Daha sonra burayı kapatıyorum arkadaşlar. Şöyle toplam kırk altı bin beş yüz. Hemen ba-, ba-, Tripoli'ye gidelim. Ya gördünüz mü arkadaşlar? Şöyle gel. dört bin sekiz yüz altmış iki. Toplan toplan toplan. Amerika geldi lan az önce. Ama kaç askerle geldi onu görmedik. Bir şuradan bakalım. Amerika altmış bin asker kaybetmiş. Güzel. Biz burayı Maginot hattı gibi savunuyoruz bakalım. Güzel. seksen dört bin sekiz yüz yetmiş beşlik askerimi direkt olarak arkadaşlar Atina'ya çekeceğim. Amerika kendine çıkarma yapmamı istiyor büyük ihtimal ama ben yine sabrımı koruyarak yapmayacağım. Çin Türkiye borç para verdi. Oğlum niye veriyorsun?
Ben para istemedim ki. Yapacak hiçbir şey yok maalesef. Neden abi? Niye verdin bana para? Arkadaşlar gördüğünüz üzere ben borç para istememe rağmen adamlar bana borç para verdiler. İşte beni bu kadar çok seviyorlar. <laughs> Yapmayın abi, neden ya? Ee, Amerika kanka bir barış yapalım mı? Şöyle gel be. Bak zaten beni yıkamıyorsun. Beni geçmen imkansız. sekizinci sıradaki süper güç bir devlete saldırılmaz. Talepleri gönder. Gördüğünüz üzere Türkiye'mizi buraya da attık arkadaşlar. Akdeniz'in şu an hakim olmaya doğru ilerliyoruz. Az önce e, Türkiye Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bana ittifak talep etti arkadaşlar. Tabii ki de ben reddedeceğim. Kuzey Kıbrıs zaten şu an Türk'ün toprağı olacak orası da. Yani yavru vatan değil, tam Türk'ün toprağı olacak. Haberiniz olsun. Ee, şöyle gel bakalım. Biz orada farklı bir devlet o görmek istemiyoruz. Hadi bakalım. Ee, şuraları topla. Güzel, gayet güzel abi. Eventlar gelmeye devam ediyor. seksen yedi. Güzel, buralarda topladık. Gördüğünüz üzere Türkiye'yi e, buraya da atmayı başardık arkadaşlar. Daha sonrasındaki hedefimiz buradaki Kolonya Cumhuriyeti olacak. Bakın Makedonya Cumhuriyeti, yani Kolonya Cumhuriyeti'ne saldı. Şş, bu ne bu ne? Aa, gelmiş bak bak. Evet, Almanya sonunda Nazi Almanya'sını kurmuş arkadaşlar. Ee, Birleşik Kral İngiltere olmuş bu da. Vay anasını vay. İngiltere'yi kurmuşlar. Şu an iki tane de vasalı var. E, Man Adası ile tamam, bunlar Guernsey, e, bunlar normal vasallar. E, İspanya hala aynı. İspanya İç Savaşı da çıkar belki. Polonya küçülmüş. E, yani benim gördüğümü siz de görüyorsunuzdur büyük ihtimal arkadaşlar. Novgorod Cumhuriyeti'ni kurmuşlar. Moğolistan, Sincan, Uygur. İyi yani kardeşim, hay hayırlı olsun diyelim. Ne diyebilirim ki? Ee, Nazi Almanya'sı buradan gidiyor. Merkel. Bak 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 bak. Görüyor musun? yüz yirmi dört bin kayıp verdin daha, yeter artık ya. Vallahi bak. Öleceksin yani. Amerika bak, sana çıkarma yapacağım. Büyük ihtimal yenilirim ama yani bir yere kadar ilerlerim dostum. Washington'ı alsam bile benim için kar kardır ya. Arkadaşlar gelin. Ee, hiç kimse Sezer Akkaya Washington'a girer gel. Bak şimdi. Geliyoruz işte, geliyor. Aslanlar geliyor, aslanlar. Bak bak bak. Ah be. Arkadaşlar çok büyük darbe yedik oradan. Washington'a çıkarma yapamadık. Ama büyük ihtimal yolda gelen askerlerini kesmeyi başardık ve Washington, Amerika bize Birleşik Devletleri bize barış yolladı. Evet, oh be. Ya Amerika yani elim bu modern dünyada savaşıyorsun abi. Modern dünyada savaşılır mı? Konuşarak halletmek varken diyecektim. Ben savaşını hallettim. Ee, şöyle hemen askerlerimizle birlikte arkadaşlar şu Kolonya Cumhuriyeti'ne bir girelim. Kolonya Cumhuriyeti'ni bekletmeyelim. Sen buraya. Daha sonrasında şuradaki Kosova'yı da alalım. Ee, şöyle gel.
Herkes güler, ben gülmem. Gel bakalım gel. Şöyle toplan abi. Devlet yönetmek gerçekten çok sarıyor ya. Ee, Plemen şöyle barışlarımızı yapalım arkadaşlar. Kosova'daki barışları yapıyorum hemen. Daha sonrasında ise Makedonya Cumhuriyeti'nin barışlarını da yapalım. Yani Kolonya Cumhuriyeti arkadaşlar. Tamam, burasını burayı bitirdik. Ee, hemen asimilasyonları da bitirdikten sonra arkadaşlar şöyle ekonomimize ve nüfusumuza bakmak istiyorum. Amerika Savaşı'nı bitirdik zaten nasıl olsa. Şimdi arkadaşlar bir milyon beş yüz on bir binlik bir nüfusumuz, ekonomimiz var. sıfır nokta yetmiş yedilik bir ekonomi varken on bir milyon yüz on beş bin ise bir nüfusumuz olduğunu görüyorsunuz. Şimdi ben paramı nüfusa yatıracağım. Ee, biraz insanlar artsınlar. on bir milyon yüz on beş bin. Bakalım arttır, turumuzu hızlı geçelim bakalım. Ee, bakalım ne kadar hızlı artıyor. Şimdi parayı bir milyon dukata kadar bekleteceğim. O zamana kadar bakalım kaç nüfus artacak, kaç nüfus azalacak. Onu da görmüş olacağız sizlerle birlikte. Amerika şimdi benimle ilişki... Evet, evet, evet. Evet, e, görüyorsunuz. Yani abi bak asker ne kadar çıkıyor görüyor musun? Yani bunu ben bana yapmayacaktım şu an. E, büyük ihtimal Tunus'un başkentine çok asker çıkacak. Bir barış yapsam yapar mısın diyeceğim de seni topraklarıma katmak istiyorum ya. Savaş başladı yirmi sekiz gün olmuş. on bir bin. Tamam, şu an sıra bende. Sen bana on kere vur, ben sana bir kere vuracağım. Gel. Gel abi şuradan asker bas. Gel abisi gel. Sen, sen büyüdüğünde bana savaş mı ilan ediyorsun sen, gel. Ee, oğlum yirmi bin asker çıktı lan. Asker al. T yap. Şuraya bir çıkarma at. Şuraya da bir çıkarma at. Parayı kıs. Nüfusumuza da bir bakalım. Ee, on bir milyon beş yüz bir olmuş. La oğlum ben, ben adamla hep barışa gidiyorum ya. İşte bu kadar barışsever bir insanım. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ama bu adam G T A yedi Türkiye'de geçiyor. altı çıkmadan yedi çıkmış. Ne mutlu Türk'üm diyene. İyi haberler. C C oğlum C C. C C G T A. Şöyle gel abi. G T A yediyi de çıkarttık ya. İşte bu bizim milli başarımız arkadaşlar. Milli gururumuz. İşte görüyorsunuz. Ya bu savaş çok uzun sürecek ya valla. Ama tabii ki de Sezar Baba burayı alacak. O Roma İmparatoru, son İmparator Sezar alacak burayı arkadaşlar. Merak etmeyin. E, dört bin dokuz. Sen buraya. yirmi bin askerle oraya çıkarma yapsam ne yapabilirsin ki? Tamam, gayet güzel. yedi yüz iki, e, iki bin seksen yedi sen buraya. Arkadaşlar bu savaşı ko-, ko-, kolay bir şekilde bitirmemiz gerekiyor. Çünkü burada sıkıntımız biraz yükselmeye başladı. Bu Tunus mu denen devlet. Yani görüyorsun düşük ekonomi devletin bile ekonomileri ne kadar iyi.
Fransızlar Türkler Ermenistan'daki söz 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 kırımı kabul etmesi için önerge sundu. Oğlum niye okuyamadım ben orayı? Sakın kabul etmeyin lan e, demiş adam <laughs> parantez içinde. E, Fransızlar önce dönüp kendi tarihine bakmalı. Soykırım iddiası asla kabul etmiyoruz. Evet, soykırım yaptık kardeşim mi diyeyim sana? Öyle mi diyeyim ha? Tabii ki de. Git lan buradan. Kabul etmiyoruz tabii ki de. Biz soykırım falan yapmadık oğlum. E, Timur'un bir sözü vardır arkadaşlar Ermenilere karşı. Teslim olursanız sizi e, kan dökerek öldürmeyeceğim der. Adamları toprağın altına göme gömerek bırakır, canlı canlı gömerek gider arkadaşlar. Biliyor musunuz bunu? Araştırıp bulabilirsiniz internette. Tabii ben şu an size tam aktaramadım ama o da benim <laughs> şeyim arkadaşlar. Ee, siz araştırabilirsiniz Timur'un sözlerini. Ermenilere karşı bakıp görebilirsiniz. Ee, şimdi iyi boş yaptım. Şuradan hemen Tunus'la bir barışımızı yapalım. Aslında barış ne barış oğlum? Bu adamla sürekli ben barış yapıyorum ya. Oğlum al, kazandık ya. Vallahi kazandık şu an. Şu an bu adam bitti arkadaşlar. Ee, nane yemedim şimdi sen. Gel bakayım abi. Bu ne lan? Bu devlet kim acaba? Şimdi toparlanma vakti. T yapacağım. Sen buraya. Sen buraya. Güzel arkadaşlar, buraları topluyorum. Tamam, Tunus'ta barışımızı artık yapabiliriz. Savaşımız biraz uzun sürdü ama e, savaşı bana ilan eden o olduğu için toprakların hepsini alabiliyorum gördüğünüz üzere. Aa, eskiden alamıyorduk. E, güzel oldu bu. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümümüzde kaldığımız yerden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Eğer aşağıdan bu seriye daha çok fazla like gelirse, yani yine dört yüz like limitimiz olacak. Eğer akşama doğru tabi gelirse atamam ama iki üç saat içinde gelirse arkadaşlar hızlı bir şekilde üçüncü bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölümünü atarım sizlere. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videoyu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de kesin olarak abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bugün ya canlı yayında olacağım Twitch'te. Twitch'e de gelebilirsiniz ayrıyetten. Ee, görüşmek üzere. Bay bay.
You can't fall asleep when you're counting stars. Get it together. Your mind can't sleep when you let it start.